Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber ne yapıyorum? Arkadaşlar bugün karnemi almaya gittim. Şu anda karnemi almış durumdayım. Arkadaşlar ben saat 9 falan gittim. Şimdi saat kaç? Şimdi saat 14'e 17 geçiyor arkadaşlar. Ben bunu şimdi çekiyorum ve 14'e yani 2 17 geçiyor şu anda. 17 aynen. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Ben ilk karneyle başlamak istiyorum. Karnemin içinde klastocu şeyim var. Şöyle şurasını şey yaptım. Hazır mısınız? Açıyorum. Açtım. Şöyle. Olumlu 79. Yani geliştirmesi gerek 8 arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şurada böyle yazıyor. Görmeyenler varsa şu anda şöyle. Ama görünüyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldik buna. Evet arkadaşlar kitapları 80 liraya aldık. Şöyle arkadaşlar şurada Nilay yazıyor. Nilay Ünmüş. Çok tatlı. Şöyle ilk kitapla başlıyorum. Dırırım, dırırım. <clears throat> Evet arkadaşlar kitabımız böyle. Şöyle ne kadar güzel kokuyor. Şöyle arkasında bin tane şey var. Bakalım kaç tane. 2, 4, 6, 8. Bakalım 2, 4, 6, 8, 9. Tamam. 9, 18, 20. Şu çok karışık böyle düzenli düzenli olsa sayardım 9'ar 9'ar. Ama 9'ar 9'ar saymayı biliyorum. O zaman sayalım bir. Alıştırma olsun. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. <clears throat> Arkadaşlar azıcık hastayım. Yani şu anda sesim kötü geliyor galiba. Hadi bakalım elimizi sokalım hangisi.
Geldi. Çok tatlı bir araç. Kitap aracı. Arkadaşlar ben bunu kaldığım yerden şey yaparım. Okul başladığında zaten onları koymam. Çok bir sürü kitaplarımız var. <clears throat> Arkadaşlar ben kitaplarımı almayı unuttum. Defterlerim yani. Defterlerim dolaptaydı. Arkadaşlar defterlerim. Neyse arkadaşlar ben çalışkan olduğum için hepsini yazdığım için bir sorun yok. Bakabilirler. Ama okuldaki işçiler bakmasın. Bakarlarsa bakarsınlar ama yani benim dolabıma bakmasınlar. Benim orada özel eşyalarım da var. Evet arkadaşlar şöyle tatlış bir şey. Üstündekini okuyacağım. <clears throat> Okuduğum <laughs> arkadaşlar çok değişik. Okuduğun her satır sana ışık olsun. <clears throat> Okumaktan ve hayal etmekten asla vazgeçme. Böyle arkadaşlar şimdi yine elimizi sokuyoruz. Böyle oldum. Hapşıramadım. Az kala şey yapıyordum, durduruyordum. Arkadaşlar şöyle tatlış bir şey. Çok tatlı. Çok tatlı. Bakar mısınız? Şimdi açacağım. Evet arkadaşlar. Şuraya yapışması gerekiyor. Bakar mısınız? Bir tane yapışkan var. Şöyle bir şey. Çikolatasını göstereyim. Çok tatlı ya. Güzel kokuyor. Bitter kokuyor. Şöyle bir görüntüsü var. Burasını göstermeyeceğim. Zaten burası düz, çok güzel olmuş. Nasıl fabrikalarda düzeltiyorlarsa onu bilmiyorum. Çok tatlı. Arkadaşlar hızlı devam ediyorum. Hızlı devam edeceğim. Şöyle bir göstereyim. Şuradan siz okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Şimdi bilmiyorum gözüküyor mu? Yani bilemem. Şöyle.
Arkadaşlar saçımı farklı yapmıştım ama şu anda açtım. Çünkü saçım böyle de çok sıcakladım. Gittim ben de şey yaptım. Saçımı hızlıca koyalım şunu. Arkadaşlar şu anda saat kaç? Saat şu anda 2'ye 23 geçiyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Güzel sesmiş. Arkadaşlar elinize şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel bir ses. Bakalım sıradaki. Arkadaşlar bir sürü de hediye aldım. Şöyle arkadaşlar tatlı bir şey. Aa, üstündeki ne kadar tatlı. Okulda da bakın çok tatlıydı. Ve küçük bir şey. Arkadaşlar ben bunu hatıra kutum var. Ona saklayacağım. Bunu açmayacağım. Bunu okul başlayınca takacağım. Bunu şimdi de açamam ya. Bu çok tatlı. Ben bunu kıyamam. Üstünde Nilay yazıyor. Arkadaşlar artık çantam kaybolmayacak. Çok sıkıldım. Çok tatlı. Isıracağım. Şimdi arkadaşlar anahtarlık kısmı. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bu kadar. Şimdi bunları yerleştirmek kaldı. Küçük kitabımız. Şu anda yer yatağında. Yer yatağında daha rahatım. Kendi odamda en üst katta yapacaktım. İkinci kat. Arkadaşlar bizim iki katlı yatağımız var. Aşağıda ablam yatar ya da ben yatarım. Bazenleri o yukarıda yatıyor, bazenleri ben. Ama ben en çok yukarıda yatmışımdır nokta. Arkadaşlar kanalıma okul başladığında söyleyeceğim arkadaşlarıma. Çünkü tek yani böyle tanıdığım arkadaşıma söyleyeceğim. Yani böyle arkadaşım bir tane şey var, villası. Yani benim de villam sayılır çünkü o benim kuzenim. Kuzenim olduğu için o benim de villam sayılıyor.
O yüzden böyle işte. Evet arkadaşlar, güzeldi. Çok eğlendim. Şöyle bir de göstereyim. Arkadaşlar, kapanışı yapalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.